Merhaba arkadaşlar. Şimdi son günlerde liselerde eğitim süresinin değişeceğine dair, kısalacağına dair haberler, bilgiler duyuyoruz. Peki eğitim süresi kısalırsa, eğitim süresi değişirse açık liseye yansıması ne olur? Böyle bir değişiklik olursa açık liseden daha kısa sürede mezun olabilir misiniz? Açık liseye yansır mı? Bu konuda arkadaşlar şu an için net bir bilgi yok. Henüz net bir açıklama yok. Henüz net bir karar alınmış değil. Şimdi bu konuda bir haberimiz var. Öncelikle o videoyu izleyelim. Videoyu telif hakkı nedeniyle yayınlayamıyoruz. Sadece sesini yayınlayacağız.
Çocukların mesleki ve teknik eğitime yönlendirilmesi ve ara insan gücünün giderilmesi anlamında bazı modeller düşünülmekte.
İşte o modellerden biri 2+2 sistemi. Bu modelde 10. sınıfı yani ilk 2 yılı bitiren öğrencilere lise diploması verilecek. Akademik alanda ilerlemek isteyenler lise eğitimine devam edecek ve 2 yıl daha eğitim alacak.
Ya da yüksek öğretime devam etmeyip tamamıyla mesleğe atılmak isteyen öğrenciler 10. sınıfta diplomalarını alıp MESEM üzerinden süreçlerini yönetebilirler.
Masada bulunan senaryolardan biri de 3+1 modeli, yani lisenin 3 yıla indirilmesi ve ilk 3 yıl eğitiminin zorunlu olup lise 3'ün sonunda da öğrencilere diploma verilmesi öngörülüyor. Bir diğer model ise yaş düzenlemesi, yani 16 yaşını bitirmiş öğrencilerin zorunlu eğitimden çıkarılması planlanıyor.
Tamamına baktığımız zaman özellikle son sınıfın daha işlevsel olması, üniversite hazırlık sınavlarından ziyade okullarda gerekli davranış becerilerini kazanmaları amaçlanmakta.
Lise eğitim süresinde bir değişiklik olursa tabii ki bu öncelikle örgün liseleri kapsayacak. Açık liseye de tabii ki mutlaka yansıması olacak. Peki nasıl değişiklik yapılacak? Az önceki videomuzda da izlediğimiz gibi 3 senaryo üzerinde çalışma yapıldığına dair bilgi var. Birinci senaryo 4 yıllık lise eğitim süresinin 2+2 olarak değiştirilmesi. Bu şekilde olması biraz zor gibi görünüyor. Bana da bu çok mantıklı gelmedi. 2+2 sistemi gerçekleşirse öğrenci 2 yıl lisede okuduktan sonra isterse diploma alabilecek. Yani 10. sınıfı, 9. ve 10. sınıfı bitirdikten sonra isterse lise diplomasını alabilecek. İsteyenler de devam edecek. 12. sınıfa kadar devam edecek. Bunun gerçekleşmesi biraz zor gibi arkadaşlar. Çünkü tüm lise müfredatını 2 yılda bir öğrenciye vermeleri, sağlamaları biraz zor gibi. Bir diğer model 3+1 modeli. Bu sanki hayata geçirilebilir gibi duruyor. 3 yıl lise okuduktan sonra lise diploması öğrenciye verilecek. 1 yıl daha devam etmek istiyorsa üniversite hazırlık süreci için devam edecek. 11. sınıf sonunda öğrencilere diploması verilecek. İsteyenler 1 yıl daha devam edecek. Mesela öğrenci üniversite okumak istemiyordur. Lise diplomasını alır. Daha sonra hayatına devam edebilir. 11. sınıf sonucunda mezun olur. Üniversite okuyacak olanlar da bir yıl daha lisede kalıp üniversiteye hazırlık süreci olarak bir yıl daha lisede okuyabilirler.
Bu biraz mantıklı gibi, hatta en mantıklısı bu gibi, sanki bunu hayata geçirirler gibi geliyor herhangi bir değişiklik olursa. Peki 4 yıllık müfredatı 3 yılda nasıl bitirecekler? Biraz arkadaşlar derslerde ya sıkıştırma yapacaklar, dersleri biraz hızlandıracaklar ya da bazı dersleri seçmeliye çıkaracaklar. Seçmeli olarak verecekler öğrencilere, artık buna bir ayarlama yapacaklar. Zaten 12. sınıfın boş geçtiğine dair, liselerde boş geçtiğine dair bilgiler sürekli duyuyorduk. 3+1 sistemini hayata geçirirseler çok da bir şey değişmeyecek gibi, yani müfredatı da her şekilde yetiştirirler. Bir diğer senaryoda yaş düzenlemesi, yani 16 yaşını bitirenler zorunlu eğitimden çıkarılacak. 16 yaşını bitirenler artık isterse liseye devam etmeyecekler. 16 yaşında liseyi bitiremeyenler ne yapacaklar? Bu da çok mantıklı gibi gelmiyor. Ancak şu anki sistemin de değişmesi biraz mantıklı gibi, çünkü öğrenciler liseden mezun olana kadar zaten 18 yaşına geliyorlar. 18 yaşından sonra üniversiteye devam ederseler 22 yaşında, 23 yaşında üniversite mezunu oluyorlar. Daha sonra askerlikli vesaire derken zaten 25 yaşına geliyorlar. Eğitim süresinin kısaltılmak istenmesinin nedeni de zaten bu. İnsanlar daha erken yaşta okullarını bitirsinler, bir an önce iş hayatına atılmak isteyenler atılsınlar. Yapılmak istenen aslında bu. Doğru da bir karar olduğunu ben düşünüyorum. 23, 24, 25 yaşına kadar insan zorunlu eğitim görmemeli. Okulunu, eğitimini bir an önce bitirmesi ve hayatına devam etmesi daha mantıklı. Şimdi gelelim açık liseye yansımasına. Böyle bir değişiklik olursa açık liseye nasıl yansır? Yansır mı? Kesinlikle yansıyacaktır. Lise eğitimi 3 yıla düşerse, 3+1 olursa örgün liselerde, açık lisede de bazı değişiklikler olabilir. Mesela ne olabilir? Öğrencilerin liseyi 3 yılda bitirebileceği şekilde krediler biraz aşağı çekilebilir. Bazı zorunlu dersler de seçmeli yapılabilir. Şu an 58 tane sıfırdan liseye başlayan için, açık liseye başlayan için 58 tane zorunlu ders var. Bu 58 tane zorunlu dersi 3 yılda bitirebilecek şekilde bir ayarlama yapılır açık lise için. 58 tane zorunlu dersten mesela bazıları zorunluluktan çıkarılabilir. 58 tane değil de diyelim ki 50 taneye düşürülebilir zorunlu ders adeti. Veya zorunlu dersler için şöyle yapılabilir. Zorunlu ders adeti 58'den aşağı düşürülmez de öğrencilerin üst dönemlerden ders alması sağlanabilir. Şu an mesela bulunduğunuz dönemin üst dönemindeki zorunlu dersleri alamıyorsunuz. Mesela diyelim şu an 5. dönemdesiniz. Toplam döneminiz 5 iken 6. dönemin derslerini, 7. 8. dönemin derslerini alamıyorsunuz. Zorunlu dersler için bu kuralı kaldırırsalar üstten de ders alabilirsiniz ve daha kısa sürede zorunlu derslerinizi bitirebilirsiniz. Zorunlu derslerin eksiltilmesi, aşağı çekilmesi, düşürülmesi değil de bu şekilde yapılabilir. Bu daha mantıklı gibi çünkü.
Toplam kredide de biraz değişiklik olabilir. Şu an 170 kredi topladığınızda mezun oluyorsunuz. 3 yılda 170 kredi toplanmayacak seviyede ise krediyi biraz 150'lere mesela aşağı çekebilirler. 150-160 gibi aşağı çekebilirler. Şu an için geçerli olan dönem şartını da 8'den mesela 6'ya düşürebilirler. Dönem şartını da değiştirebilirler. Yani örgün liselerde böyle bir değişiklik olursa arkadaşlar mutlaka açık liseye yansıması da olacaktır. Açık lisede okuyan öğrencilerin 3 yılda mezun olabileceği bir formüle sokulacaktır açık lise sistemi. Açık liseye de mutlaka yansıması olacaktır. Ancak değişiklik olursa da bu ne zaman yürürlüğe girer? Gelecek sene yürürlüğe girer mi girmez mi? Herhangi bir değişiklik olacak mı? Ne tür değişiklikler olacak? Onu da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizleri bizler haberdar etmeye devam edeceğiz. Kanalımızı takipte kalın. Abone olarak takip edin. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.